Bakayım ne yapıyorsun? Aa, kek mi yiyorsun burada? Hayır, kek yeme. Al, bal ye. Al anneciğim. Bana onu ver. Aferin benim oğluma. Demir neredesin? Ne yapıyorsun burada?
Çitos yerim.
Çitos mu yiyorsun? Ama çitos yeme anneciğim. Üzüm ye. Demir ne yiyorsun sen burada?
Çikolata.
Çikolata yeme. Süt iç. Yakaladım. Ne yiyorsun burada?
Mor çikolata.
Ozma çikolata. Ama o faydalı değil. Onu yeme. Havuç ye. Demir yine ne yiyorsun anneciğim?
Ne var?
Balık kraker mi? Ama o sağlığa faydalı değil. Al. Salatalık ye. Ne yiyorsun Demir?
Gofret.
Gofret mi? Bakayım. Ama onu yeme. Al, muz ye. Demir neredesin? Uyudun mu? Uyudun mu anneciğim? Bakayım ne yapıyorsun? Aa, kek mi yiyorsun burada? Hayır, kek yeme. Al, bal ye. Al anneciğim. Bana onu ver. Aferin benim oğluma. Afiyet olsun.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.